Şöhrete dair. Bir zamanlar İstanbul'un en şöhretli adamı oydu. Politikanın, sporun büyük şöhretleri onunla boy ölçüşemezdi. Hatta edebiyatın. İnsanoğlu sağlığında böyle bir şöhrete eriştikten sonra unutulmanın acısını onun kadar acı, onun kadar akıllı bir şekilde duyarsa az buçuk o şöhrete layık olduğunu ispat ediyor denebilir. Ne eski kaleciler, ne eski santraflar, ne sol açıklar bedava şöhrete erişmişlerdir. Onların İstanbul sokaklarında göbekleri, boyboz fukaralıklarıyla ben eskiden ne kaleciydim, ne sol açıktım der gibi geçmelerini artık kimselerin aldırış etmediğini, sezemediklerini anlamak üzüntülü şey. Arkalarından hala stadyumdaki hayranlarının seslerini duyarlar. Politikada da öyle, edebiyatta da öyle. Ne dahi şairlerin hala işte neyle geçiyor ha diye arkalarından sesler duyduklarını biliyorum. Ne romancılar gördüm ki bir eserinin başka lisanda kazara çıkıp da 77 tane satmasıyla övünmekte. Pierre Loti hayranı bir Levanten Matmazel'in zavallı hikayelerini tercüme etmesinden koltukları kabararak iyi eseri buluyorlar tercüme etmek için dedikten 10 dakika sonra dalgın ilave eder. Benim şu eserimi tercüme etmek için müracaat ettiler. 32 yaşındaki nasılsa yapılmış korkunç şöhretlerine hala inanmaları sahiden hazindir. Bugünkü edebiyatımızda bereket versin böyle şöhretlerimiz yok. Ötekilerin 30 yaşında yaptıkları korkunç şöhrete 60 yaşında birer voyvo kadar tahammül edemediklerini görmek. Görmemek daha iyi. Hey gidi günler! Maarif Nazırı'nın sofrasında yemekler, dahiliye müsteşarıyla rakı içmeler, selamı şahaneler. Bugünün edebiyatçısının yarına anlatacağı bir nevi şeyleri olmaması ne kötü, ne iyi. Küçücük şöhreti 60 yaşında unutulmuş da olsa telehhüf edeceği ne gençliği vardı ki? Öyle edebiyatçıların hatıralarını okuyorum ki 32 yaşında neymişler, 60'larına merdiven dayadıkları zaman ne olmuşlar? İşte Voyvo'yu sokakta görünce bu edebiyatçıları, o sporcuları hatırladım. Politikadan çakmadığım için 25 sene içindeki şöhretlerinden pek haberim yok. Halbuki ne vekiller gelip geçti, ne mebuslar unutulmuştur. Kim bilir o sandalye hırsı nedir?
Sonra nasıl idbara tahammül edilir? Yoksa edilemez de her muhavere başında ben vekilken mi denir? Voyvo, sen bana bugün ne ettin? Voyvo'yu görünce haksız şöhretleri hatırladığıma bakıp da Voyvo'nun haklı şöhretini yeriyorum sanılmasın. O bir zamanlar İstanbul'un eserleri altınla tartılmış, nazırlardan selamlar almış, nazırlık etmiş şöhretlerinden daha meşhurdu. İstanbul'un okumuş yazmış, mürekkep yalamışı değil, İstanbul'un o kıymeti hiçbir zaman bilinmemiş, mürekkep yalamamışı tarafından tanınmış, sevilmiş, kızdırılmıştır. Voyvo o zamanlardan hemen de farksız. Yine öyle şişman, yine öyle kıranta, yalnız biraz daha düşkün. Kızgın çocuk gözleri eskisinden daha masum. Ağarmış 3 günlük sakalı bir haftalık uzamış. Eski yeşil ceketi yine o eski yeşil ceket. Yırtık cebi yine sarı iplikle dikili. Her zaman açık duran göğsü yine kırmızı. Yalnız kılları ağarmış. Pantolonu 30 sene evvel eskiciden nasıl alınmışsa öyle. Elindeki fırıldaklarla kağıt bayraklar yine o fırıldaklarla kağıt bayraklar. Yine kimseye hem görünmeye hem de görünmemeye çalışarak yürüyor. Çocukları görünce kasketinin altından bakıyor. Sanki Voyvo diye neredeyse bütün mahalle halkı peşine düşecekmiş korkusu geçmiş de, neredeyse bütün mahalle halkı Voyvo diye haykıracak ümidi içinde. Pek seyrek, pek şahsi ve pek yalnız kalan voyvolar yine gözlerinde o eski deliliği yanıp söndürüyor. Neydi o günler? O çocuk, o masum, o yüz yuvarlak gözlerdeki beni daha çok kızdırın, bana daha çok voyvo deyin. Ben biraz daha size küfredeyim, ağzımdan tükürükler saçılsın, akşam eve döndüğüm zaman derin bir haz, tatlı bir rahatlık içinde yorgun, terli uyuyayım. Rüyamda bütün İstanbul halkının bir meydanda toplandığını, bana voyvo diye bağırdıklarını duyarım, onlara küfredeyim. Sonra bütün fırıldaklarımı satın alsınlar, gidip el işi kağıtları alayım, top top mavi, yeşil, sarı, kırmızı, binlerce, on binlerce fırıldak yapayım. 10 dakikada elimde bir şey kalmasın. Bir taraftan küfredeyim, bir taraftan fırıldak yapayım. Bir taraftan küfredeyim, bir taraftan fırıldak yapayım. Bir taraftan ince, kalın, tatlı, sert, utangaç, yırtık, amir, memur sesler İstanbul sokaklarında çın çın ötsün. Gözlerim fırıldaklarım gibi dönsün cümleleri.
Şöhretin, haklı olarak kazanılmış bir şöhretin bile boşluğunu, melalini gezdiren Voyvo, bütün modası geçmişlere tevazu dersi veren bir tedbili kıyafet, daha doğrusu bir tedbili hüviyet içinde mahzun, yanımdan geçerken ben de mahzun, mütevazı bir sesle "Voyvo" demiş bulundum. Hiç böyle bir şey yapmak aklımdan geçmiyordu. Ona çocukluğumda, ilk gençliğimde bile Voyvo diye bağırmamıştım. Bu işi 40'ından sonra hangi hislerin tesiri altında yaptığımı tam düşünmeye dalacağım sırada masum gözlerinin yüzüme dikildiğini gördüm. Gözlerinden bir kırmızı kızgın kuş uçtu evvela. Sonra bütün yüzünü hilekar bir tebessüm kapladı. Kırmızı kalın dudaklı ağzından alnına, saçına, kır düşmüş saçlarına kadar yayılan bu tebessümden bütün içi okunuyordu. Felaketler, kızgınlıklar, talihsizlikler bütün deliliğine rağmen ondaki hayvan aklını öldürememişti. Belki de bir küçük, zeki köpek gibi düşündü. 15-20 sene evvelinden bir çakır, edepsiz, zayıf delikanlının peşinde haykırırken görür gibi oldu. Bana evvela ümitle baktı. Bir 25'lik koparırım ümidiyle. Sonra halimden, kıyafetimden bunu veremeyeceğimi düşünerek ümit dolu gözleri acır gibi beni süzdü. Başını iki tarafa salladı, yoluna devam etti. Ben daha etrafıma gizlice bakıp bağırdım. Voyvo! Bu sefer yüzüme gözlerini değdirmesiyle "Versene 25 kuruş" demesi bir oldu. Peki veririm ama dedim, bir defa Voyvo diye bağırırsan. Etrafına çapkınca bir göz attı. Öğle güneşi içinde yanan yüksek kaldırımın tenhalığına hafif bir "Voyvo" fırlattı. Daha hızlı dedim. Yine o çapkın, çocuk, masum, tatlı bakışlarla iki yanını gözetleyerek kılları ağarmış kırmızı ve geniş göğsünün içinden bütün modası geçmiş ve geçecek şöhretlere "Voyvo" diye haykırdı. Voyvo! Voyvo. Şöhrete dair. Yine Sait Faik Abasıyanık öykülerinin o ağır yorganı çöktü üzerime. Ağır bir yorgan gibi çöktü. Dinlendirici bir yorgan. Hadi biraz şimdi susup bu güzel hikayenin keyfini çıkartalım. Az şekerliden.